Evet, hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Emir'le birlikte Brawl Stars sıcak bölgede oynayacağız. Bakalım ne bildirimi geliyor nasıl satayım. Ee, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sıcak bölge stili çayırlar oynayacağız. Bakalım nasıl bir yer olacak. Hazır veriyoruz ve başlıyoruz. Ben kendi karakterimin adını unuttum bu arada. Ve amacımız da ne olduğunu pek bilmiyorum. Galiba bu ortaları kullanacağız. Tamam.
Sometimes you gotta fight.
Fight bro fight. Ananı satayım. Lan.
Hey, just a kid.
Ananı satayım.
Eyes
Lan bana vurma. Bana vurma. Ben zaten internet çekmiyormuş anasını satayım ya.
Sometimes you gotta fight.
Heh, gel. La abi gene aynı adam ya. Seçeceğim, seçeceğim karaktere tüküreyim ya.
Sometimes.
Biz hangi tarafı bilmiyorum ki. Tam burası bende. Vurun lan burayı. Bir dakika. Tamam, bunu aldım. Hayır, burayı salamayız. Oralara, oraları birilerinin alması lazım. Ben burayı kolaçan ediyorum. Şu an hangi takımız bilmiyorum da, ha galiba mavi olan taraf biziz. Bir dakika, sen, sen buraya gelme.
What was that?
Hayır can yok. Yardım lazım.
Am I a goose?
Onu gene aldılar. Abi iki saat roket uçuyor ya havada.
Gotta stay calm.
Adamlar aldı zaten böyle. Bu bir.
What was that?
Lan. doksan iki yetmiş bir yeniliyoruz.
Sometimes you gotta fight.
Bir şey etmez. Bu ilk daha ilk elimiz. Ona göre devam edeceğiz.
Time to take Spooky for a walk.
Tamamdır. Ben bir tane karakteri alayım. Bu da full yükseltilmiş değil mi abi? Bir dakika, biz bu seferki el alacağız. Bu seferki el bizde. Bu seferki el bizde. Siz rahat olun. Siz beğeniciklerinizi atın. Geri kalan bizde abi. Oyunda bir zahmet güzel geçse de yapacağız yani bir şey.
Oğlum o nasıl bir şeydir lan? Oğlum adamlar dört bir yandan saldırdı anasını satayım. Tamamdır. Gel, bu iş bizde. Şimdi bir tane şu onunu satayım. Lan bir dur lan bir dur. Adam ne, bütün ultis, ultisini harcadı anasını satayım ya. Tamam, yüzde elli altı ile bizde. Dal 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 dal. Bak adam, ben zaten direkt tahmin etmiştim adamlar benim olduğum yeri almışlar diye. La, bir kere vur, bir kere vur. Tamam, orayı aldık. İşte adamlar da bastırdı. Oğlum bunlar ne biçim karakter kullanıyor anasını satayım ya. Lan. Lan dalın. Oğlum bunlar geri aldılar ha. El, eli çevirdiler anasını satayım, yemin ediyorum ya. Şuradan bir tane şuraya. Adamlar aldı ya. Buradaki eli de kaybettik anasını satayım. Tamamdır. Belki bu elde olmamış olabilir. Ama belki uzun uzun mesafe bizim için belki daha iyidir. Bunu, bunu deneyeceğiz. Bakalım bunda tutuyor mu? Maksat hani görmek. Yani oynamak değil. Siz yanlış anlıyorsunuz. Ya da ben çok kötü oynuyorum.
It's time to level up.
Önce bunu bir isabet yapalım.
Don't do that.
Ha. Tamamdır.
For real? Okay, okay, you got skills.
Anasını sattımın evladına bak sen.
It's go time.
Ben niye seçtim bütün karakterler pırt çıkıyor abi?
You gotta be kidding. Okay, okay, you got skills.
Hadi lan.
It's time to level up. Don't do that.
Hop.
You got wrecked. Whoa, whoa, whoa.
Oh my god. Adam direkt aldı anasını satayım, hiç acımadı. Bizim arkadaş orada tek başına dövüşüyor ya.
It's time to level up.
Emir orada tek başına kaldı. Zaten Emir de kalmadı.
For real?
Oğlum bir oradan bir buradan olmaz ki ya. Biraz terbiye ya. Biraz biraz rakibe saygınız olsun ya.
Don't do that.
Şöyle bir arkadaşlar.
Oh, oh, you're so lucky.
Adamlar yine maçı çeviriyor ya.
Gotta get that loot. Oh yeah, the boombox.
Hop. Tam biz şu anlık ele aldık ama.
Rocket Rain.
Alın lan orayı. Acımayın anasını satayım. Uzak mesafeden de sıkın. Er ya da geç biz döndüreceğiz bu maçı.
Game on.
Mecburuz. Döndüremezsek de canımız sağ olsun.
For real? Oh, you're so lucky.
Lan ben hasar verdim, vurun lan. Aha, Emir orada tek başına kaldı. Bizim Emir'i kurtarmamız lazım.
Time to move to the boombox groove.
doksan, doksan bir. Tamam. doksan beş.
Got nerve.
Emir'i unutmuşlar orada. Abi kazandık lan. Emir orada kazandı anasını satayım. Kim yıldız oyuncu? Biz kazandık. Onlar yıldız oyuncuyu veriyor.
Rock is O P. Let's do this.
Bak bu güzeldi. Bu güzeldi de bakalım bize değişik bir şey lazım. Şöyle hani güzel bir şekilde vurabileceğimiz bir şey lazım. Hmm. Ama şöyle bir şekilde vurması lazım. Hazır diyoruz. Bakın Nita ile yapabilirsek yaparız. Yapamazsak canımız sağ olsun değil mi? Abone olursunuz artık. Benim armam niye çıkmıyor? O Nita'nın atış kapasitesi düşük ya. Biz ona hiç hesaba katmadık. Yakın mesafede vurmam lazım.
Hop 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 hop. Bu el bizde, bu el bizde ona göre ha. Açıl lan. O değil de nasıl oradan ben vurunca niye gitmiyor? Hayır anasını satayım, ben vurunca gitmiyor. Adamlar şaka maka bir yana aldılar ha. Hiç, hiç izin vermiyorlar. Bir kere bir kere sal, sal bunu buraya. Sal bakayım üstlerine gitsin. Oğlum altmış altı yaptılar lan bunlar. Hiç mi acımalar yok? Müdürün yetmiş dört yaptılar anasını. yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen. Hayır. Hiçbirimizin ölmemesi lazım ya şu an. Oy doksan dokuzda bıraktık. Oy. Öyle bu el geri dönmez ama neyse. Ya abi. Çok saçma bir yerde gittik ya. Ya neyse ya. Yapacak bir şey yok ya. Can sağlığı. Biz şuradan hemen bunu alıyoruz. Burada More'yi de almamıza da az kaldı. Hazır veriyoruz. Başlıyoruz. Belki diğer takım arkadaşı çok güçlü çıkar, ne bileyim. O değil, el çok zor ya. Hesap full zaten. Anasını satayım çok da oyun oynamıyorum. O yüzden el biraz sıkıntı. Biz nane yedik abi. İlk önce şuraya gideyim. Abi nasıl ya? Yuh. Lan daha yüzde yedi yapamadık amına.
Abi gene mi ya? Abi çok saçma ya. Nasıl olsa görevleri tamamladık. O yandan iyiyiz.
Who wants some T N T? Who wants some T N T?
Bakalım. Bu sefer dayanacağız. Bu son el. Bu elden sonra ben yokum arkadaşlar. Bas. Hop hop. Hop hop. Bak buradaki el bizimdir abi. Ben yani şuradan söyleyeyim. yüzde otuz dokuz. Ha şerefsiz kardeşe bak. Direkt beni hedef alıyorsun. Vur lan onu. Şerefsize bak ya. Direkt beni hedef alıyor ya. Hop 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 hop. Hop hop şerefsize bak ya. Asisti ben yapacağım diyeceğim ki zaten eli ikili bana yazdı. Aldık. Çok güzel. Hayır hayır. Hayır. Ya bana direkt vuruyor ya. Salak mıdır nedir ya? Abi bana niye vuruyorsun? Salak orada kaldı. Arkada kaldı. Bak tekte abi, bak tekte budur. Ya sen niye yıldız oyuncusun? Ben de beş kişi öldürdüm. Biz kazandık arkadaşlar. Evet. Evet. Bak çok iyi oldu. Çıkalım. Çok güzel. Evet bunu da açıyoruz. Destansı. Ya altın nedir Allah belanı versin ya. Ben de bir bok zannettim ya. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Emir'in kanalını da alt kısmı etiketleyeceğim. Onun kanalına da bakarsanız çok memnun olurum. Bu arada abone olan kullanıcılar olmayan kullanıcılar arasında, izleyenlerin arasında çok bariz bir fark var. Onu bariz farkı da bir kapatalım. Kanala biraz destekçi olalım. İlerleyen zamanlarda sizlere daha iyi videolar çıkaracağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.